Sabah saat daha 7 falan. 6.30-6 gibi kalktım. Muhtemelen buraları iyi göstermiştir ama arkamdaki çekme karavan atıl bırakılmış burada. Yıllardır burada kimse gelip gitmiyormuş. Karşıya yine çekme karavanları koymuş.
600-700 metre vardır. Sesim biraz yorgun çıkıyor sanki. Biraz daha enerjik olalım. Gördüğünüz deniz feneri Ege hizasının sınırı diye kabul ediliyor. Kolay gelsin. Geçerken selam vereyim dedim.
Hoş geldin, hoş geldin bizim oğlan.
Hoş bulduk.
Selamlar. Datça'ya geldim. İlk gün Kargı Koyu'nda kaldım. İkinci gün de orada kalacağım ama üçüncü gün Knidos'a gitmeyi planlıyorum. Şu anda çalışıyorum. O yüzden yani akşam da çalışıyordum bir miktar. O yüzden çok fazla çekim yapamadım. Bu akşam umarım çekim yapacağım. Kaldığım yeri göstermek için. Şu an Datça Belediyesi'nin sosyal tesisleri var. Hemen marinanın dibinde. Burada çalışmaya devam ediyorum şu anda. Şöyle ortamı azıcık göstermek gerekirse. Yine denizin dibinde. Karşıdan deniz görünen yerler de var. Tuvaleti, banyosu var. Güzel. Yani temiz gözüküyordu. Bir şeyler yedim. Uygun fiyatlı. Çok pahalı bir yer değil. Çok da öyle hani ulan bedavaya yemek yedirtmez ama çok da pahalı bir yer değil yani. Onu söyleyeyim. Hele sahil kenarı için ucuz diyebiliriz. Günü kapatırken çadırda veda edeyim istedim. Çadırın ortamını çok göstermek isterim ama çok da fazla görüneceğini sanmıyorum. Bir çadır işte. Bayağı uzun. Yeterli uzunlukta. Yani iki kişilik diyor ama bir kişi daha rahat eder açıkçası. Çok fazla iki kişi olacağını sanmıyorum. Keyfim yerinde. Denizin dibindeyim. Saat şu anda 12'yi geçti hemen hemen. Artık yatma zamanı. Yarın bakalım yolu nasıl yapacağız. Knidos'a gideceğim yarın büyük ihtimalle. Nasıl yapacağım konusunda kararsızım. Gün batımını oradan beklesem, gidip mi gelsem erkenden. Yani gidip gelsem çadırı taşımayacağım için daha rahat olur. Yani daha uzun daha çok süreceğim ama çadır taşımayacağım için, hiçbir şey taşımayacağım için bisikletle hızlı hızlı gidip geleceğim. Ama bir şey taşırken gerçekten zor oluyor. Karar vermedik daha. Evet, kargıdan günaydın. Sabah saat daha 7 falan. 6.30-6 gibi kalktım. Şöyle bir ortamı çekeyim istedim. Burasının güzel bir yeri var açıkçası. Şöyle göstereyim. Karşımda elektrik direği var ama şöyle koyu göstereyim önce. Keyifli bir su sesi var. Yani çok şey değil. Aşırı bir su sesi değil. Bugün Knidos'a gideceğiz. Hedefim o. Çadırı götürüp götürmemeye kararsızım hala. Yani çadırı götürüp orada gün batımını bekleyip yakın bir yerinde hemen kamp kurmak mı? Yoksa çadırı taşımaya üşenip çadırı burada bırakıp bisikletle Knidos'a gidip geri gelmek mi? Çok da fark olacağını sanmıyorum gerçi ama bilmiyorum, yoksa çadırı bir daha akşam kur, sabah bir daha topla.
Bilmiyorum. Henüz karar veremedim. Birazdan belki veririm kararımı. Ona göre ilerlerim. Biz hafta hiç burada diye çok rahat ettik aslında. Kimsecikler yoktu. Gördüğünüz gibi sivrisineklerle uğraşıyorum hala. Böyle güzel bir sabah. Kahvaltımızı yapalım. Az önce kamera dar açıdaymış. Ben diyorum niye bir türlü ana akıllı çekemiyorum. Muhtemelen buraları iyi göstermiştir ama karşıya yine çekme karavanları koymuşlar. Oraya da kurabiliyorsunuz. Orası daha kumluk buraya göre. Burası daha taşlık bir yer. Ama taş olması da iyi bir yandan. Bakmıyorsunuz. Gün doğumuna. Arkamdaki çekme karavan atıl bırakılmış burada. Yıllardır burada kimse gelip gitmiyormuş. Ara ara hile yapsam da yulaf, bal, süte devam. Bu mesela öğlen yemeğiyle birleştirip kahvaltıda mantı yemiş olduk. Belediyenin sosyal tesisi var burada. Bayağı uygun. Datça merkezde, Marina'da hemen. Yani çok da aşırı uygun değil ama Datça'ya göre düşündüğünüzde bayağı uygun kalıyor. Çöplerimi atıyorum, bakmayın öyle kenara attım. Toparlayıp çöpe atıyoruz aslında. Akşam yediğim pizza çok moralimi bozdu. Gelirseniz buraya bence denemeyin. Hiç gerek yok. Datça pizza diye bir şey. Alakası yok yani. Ege otları dediler diye ben güzeldir diye düşündüm. İçinde ot namına bir şey yok yani. Bir iki ıspanak, bir iki dereotu falan. Çok kötü bir lezzetti gerçekten. Yemeyin. Sesim ne kadar geliyor gerçi bilmiyorum ama en kötü şartla biraz daha kalabalık zaten. Çok bağırarak konuşamıyorum. İnsanlar uyuyor da. Artık bir dikkat var, bir dikkat var. Anladık, siz ısırmıyorsunuz ama bir ağaç böceği. Keyfim yerinde aslında. Uzun yolda yapmayacak olsam şu mevsimde şurada takılırım, beklerim, keyfini çıkarırım yani. Ama daha yolum çok. O yüzden yola devam etmek zorundayım.
Arkadaşlar burası kaldığım yerin yanında hemen. Çadırın hemen yanındaki ilk bar. Yeşim Beach Bar diyor. İyi niyetli insanlar, tuvaletlerini vesairelerini kullandım şimdiye kadar. Yoğunluk da yoktu zaten gerçi, çok rahatlardı o konuda. Duş da alabilirsin vesaire diyorlar. Yani yarın buraya geri geleceğim için geri geldiğimde duş kullanabilir miyim diye sordum. Kullanabilirsin dediler. Yani sadece yiyecek içecek ücretli dediler. Demişken de şuraya şöyle bir bakalım.
Fiyatlara. Eğer buradaki fiyatlarsa hala ki öyle olacağını tahmin ediyorum. Kahvaltı 350, tabak kahvaltı tabağı 300'müş. İyiymiş. Merhaba canım, hoş geldin. Balıklar ortalama 400-500 civarında. Makarnalar 200-300. Izgara tavuk 350 mesela. Neyse. Şöyle göstereyim, görmek isteyen olursa durdurur. Kontrol eder. Evet, nereye gidiyoruz? Knidos'a gidiyoruz. Datça'dan çıktım, biraz gittim gittim. Yoldaki tek büyük rampamız giderken burası. Başlangıcında bir video çekeyim dedim. 4 kilometre falan bir rampa. <laughs> Şu karşıdaki dağları aşıyoruz. Sonra nereye dönüyoruz? Palamutbükü'ne doğru dönüyorum. Mesudiye, Ovabükü, Palamutbükü, oradan Knidos. Rampalar da hafif gözüküyor ama inanılmaz dik. Ve soğuk asfalt o kadar kötü ki gitmiyor bisiklet. Mesudiye dönemecine geldik. Biraz iniş, biraz düz yol iniş falan olacak. Ovabükü ve Palamutbükü'ye varacağız. Palamutbükü'ne varacağız. Mesudiye.
Ovabükü'nün girişine geldik arkadaşlar. Kimse çalışmış galiba. Yok, çekilecek bir şey yokmuş burada ya. Ovabükü'nden selamlar arkadaşlar. Şu an sezon dışı galiba hala. Muhtemelen okullar kapanınca falan buralarda olacak. O yüzden bomboş. Arkamda boş, önümde boş, her yer bomboş bir sahil. Toplasanız 3, 1, 2, 3, 4, 5 aile anca var. Kafeler, restoranlar neredeyse kapalı. Bir iki tanesi böyle kafelerin açık. Ya sakin sakin takılabileceğiniz bir yer. Yazın muhtemelen tabii daha dolu oluyordur. Kumsal hafif taşlık, hafif girişi kumlu. Yani arasında bir şey yani tamamen taş bir kumsalı yok. Ama denizi çok güzel duruyor arkadaşlar. Şu an giremiyorum belki ama <laughs> bir sonraki turumda, bir sonraki gelişimde Datça'ya bisikletle gelmeyip bu koyların tamamını gezmeyi planlıyorum. Çünkü çok çok iyi bir denizi var. İnce taş başlıyor. Bak ileride büyük taşlar geliyor ama hiç öyle kayaya geleyim, yok ayağımı kestireyim gibi bir şey gözükmüyor yani. Suyun altında böyle konuşabildiğime göre suyun temiz olduğunu anlarsınız yani. Çok güzel bir yer. Ovabükü'nden çıktım. Palamutbükü'ne doğru gidiyorum. Yani Palamutbükü'ne doğru rampalar. Sonra ineceğiz. Sonra bir de Knidos'a doğru rampalara çıkacağız. Selamlar. Ya Palamutbükü'ne gelmeden önce şöyle bir alan var hemen önce. Şu dağın arkası bakın Palamutbükü. Şöyle bir alan. Denizi çok güzele benzemiyor ama fena değil. Kamp kurulabiliyormuş. Palamutbükü'nden merhabalar. Burada fiyatlar biraz daha pahalı. Neden bu kadar meşhur burayı onu da anlayabilmiş değilim. Şimdiye kadar gördüğüm kadarıyla sahili çok güzel değil. Geniş bir sahili var. Arkamda karşıda Keçi Adası var. Sanırım Ali Ağaoğlu satın almış orayı. Yani Ovabükü'nden sonra burada hiç durasım bile gelmedi ya. Palamutbükü sahil. Daha önce görmeyen varsa upuzun bir sahil düşünebilirsiniz. Karşısı ben diyeyim size 600-700 metre vardır. Arkamda yine aynı şekilde 1 kilometreye yakın vardır. Nedense o sahil şeridinin dibinde karavanlar park etmiş. İzin veriliyor herhalde diye düşündüm. Ya da şu anda sezon olmadığı için kimse karışmıyor. Çok da büyük bir yer değil aslında. Palamutbükü olarak baktığımda. Ya da sezon dışında böyle. Bilgilerim beni yanıltmış demek ki. Öğren duyduklarım. Tabii yine dediğim gibi tüm sahil neredeyse turistik hale dönmüş. Şu anda böyleyse siz burayı sezonda düşünün.
Palamutbükü o kadar da küçük değilmiş ya. İleriye doğru başlıyormuş şeyler. Esnaf vesaire herkes burada. Dondurmacısından şeyine, marketine, şok market falan da vardı. Bir tane şey vardı. Kamyon manav. Güzel sebzeleri eve getirmiş. Bir baktım şeftali var. Çok da güzel. İlk defa gördüm. Deve tabanı deniyormuş. Onu yedim. Aşırı güzeldi. Yani şeftali gibi ama aynı zamanda değil gibi güzel bir lezzet. Tavsiye ederim. Deve tabanı şeftali. Knidos 10 kilometre tabelasını gördük. 32 kilometre falan geldik herhalde. Huh. O da rampa. Baksanıza 1145 metre gene. Cuma abi. Knidos ve Bağlarözü'ne doğru iniş başlayacak artık. Muhtemelen şu karşıda gördüğümüz sahil Bağlarözü. Burada bir yerde Knidos var diye biliyorum ama göreceğiz nereye gittiğimizi bilmiyorum. Toprak yola girmiyorum. Sadece size göstermek için manzarayı buraya geldim. Şöyle bakın. Biraz da üstten benle birlikte bakın. <laughs> Buraya kadar çıktık tekrar. Şimdi inişler başlıyor. Ceren Emlak'tan satılıktır. Bakın 150 metre aşağıda full deniz manzaralı. Yani buradan 150 metre aşağıdaysa muhtemelen yamaçta böyle duran bir arsa var ama Bağlarözü Apart. Şurada da bir arsa satılıkmış. Aklınızda olsun. Almak isteyenler buradaki satılık arsalara bakabilirler. Ha?
Mandol, mandol.
Ha. <laughs> Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ ol kardeşim. Sen nasılsın, iyi mi?
İyi, biraz yorgun, uzun yoldan geliyoruz.
Nereden şey Marmaris'ten mi gel gele?
<laughs> Marmaris'ten geldim Datça'ya, şimdi Datça'dan buraya geliyorum.
Ha maşallah. Bisiklet ne?
Bisikletle. Denizli'den Marmaris'e kadar geldim.
Maşallah maşallah. Allah sağ selamet.
Bisikletle gelip gidiyorum.
İyi iyi oldu geldin bak ha. Bir sürü tur gitti de ben senden bunlardan mı dedim.
<laughs> Tahmin ettim de ben de bir selam vereyim dedim.
Şimdi gel.
Kolay gelsin diyeyim dedim.
Sağ ol.
Knidos'tan herkese selamlar. Burası küçük askeri liman diye geçiyor. Zaten karşıdan görürseniz genelde askeri limanların, küçük limanların genel mantalitesinde girişinin dar olması, korunaklı bir bölge olması gibi düşünebilirsiniz. Burası artık hani şu gördüğünüz deniz feneri Ege hizasının sınırı diye kabul ediliyor. Burası net bir şekilde Ege Denizi diyebileceğimiz ilk nokta. İleriye doğru devam ettiğinizde şurada birkaç tane burç ve ileride birkaç kilise var. Oraları da göstermeye çalışacağım. Askeri limanın kompleks bölümü, yani içerisinde bir sürü odaların olduğu, işte dini törenlerin yapılabildiği bir bölüm. Minik bu yeri daha tekne turlarıyla sizi kandırmasınlar Knidos diye. Yaptıkları tek şey belli bir yere kadar yanaşıp sizi böyle şeylerle eğlendirmek. İçerideki antik yapının hiçbirini göremiyorsunuz, haberiniz olsun. Arkadaşlar bakın, burası son çıkarılan kiliselerden biri. D Kilisesi diye geçiyormuş. Şeklinden şemalinden anlamanız bayağı zor. Yürüyüş yolu gibi düşünebilirsiniz. Kenarlar vesaire. Yani burası bir kilise. Şöyle bir alanı var. Buranın açıklamasını göremedim. Sesim biraz yorgun çıkıyor sanki. Biraz daha enerjik olalım. Bunların hepsi küçük dükkanlar arkadaşlar. Şurada gördüklerinizin hepsi küçük dükkanlar aslında. Arkadaşlar açım ya. Hakikaten açım bildiğiniz. Nereye gelmişiz? Kilise olması lazım. Sanki tapınak gibi bir yer. Aynen öyle. Apollon Tapınağı ve altarı. Burası Apollon terasıymış arkadaşlar. Ya şöyle bir görüntüye bakın. Tasvir edilen tahmini. Şu anda kalana bakın ya. Şöyle bir görüntüyle aşağı bakmak vardı arkadaşlar. Şöyle. Gerçekten Kültür ve Turizm Bakanlığı'na seslenmek istiyor insan ya. Arkadaşlar hani tamam kazılar pahalı diyoruz, kabul. Ama yani otlara bari bir çözüm bulursunuz. Buralar böyle kuru ot dolu olmaz. Yani bu basit bir şey ya, otlara çözüm bulmak yani. Şurası Propylon arkadaşlar. Apollon Tapınağı'nın girişi gibi düşünebilirsiniz. Şu sütunları görüyorsunuz zaten, bu sütunlarla hayal edebilirsiniz. Resimdeki gibi bir şey olduğunu gözünüzde canlandırabilirsiniz. Aşağıdan geçen kanallara bakabilirsiniz bir de aynı zamanda. Bunlar tüneller ve tünellerin içinden geçen su kanalları. Şu bölge. Artık zenginlerin yaşadığı yerden köylülerin yaşadığı yere doğru geçiyoruz arkadaşlar. Görebilirsiniz zaten yapıların nasıl değiştiğini. Hepsi yontma taştan derme çatma taşlara dönüyor. Bu direkt anlayabileceğiniz bir şey. Asıl şehrin dışındaki alt tabakaya verilen yerler.
Bununla alakalı bilgi yazmıyor. Diğer antik kentlerden bildiğim kadarıyla size anlatıyorum. Ama zaman içerisinde, yüzyıllar içerisinde antik kentten başka sonra gelen kuruluşlarda yapmış olabilir. Meydana çıktık. Ne meydanı? Sıfır bilgi. Burada bir yerde küçük tiyatro olması lazım. Ben ona geldim, göremedim. Onun yerine çalışma gördüm. Bakın. Yerleştiriyorlar taşları şu an. Girdiğim ilk videoları çektiğim bölgeler. Aşağıdaki Dionysos Tapınağı. Şurası güneş saati. Devasa bir güneş saati yapmışlar buraya. Şarjım epey azaldı. Şarj takmam lazım. Burası da işte asıl meydana inen merdivenler arkadaşlar. Adamlar şu iki arayı dolduruyor ve sana mis gibi liman bölmesi yapıyor. En azından tepeden tiyatroyu size gösterebilirim. İnsanlar giriyor ama. Niye bilmiyorum. İyi be bence. Hani şu mermer çok hoşuma gitmedi. Şu mermer görüntüsü duvarlardaki ama zemindeki gibi orijinaline sadık bir görüntü çok hoş bence arkadaşlar. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Kameranın şarjı bitti arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Ben tabii tersten başlamadım gezmeye de. Adamların gösterdiği rotayı çizmeye çalıştım. Biraz gösterdikleri rota şuydu gerçekten. Tepeden dolanıyorduk. Ama sadece küçük tiyatroyu görmek için buradan da girebiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Çok daha basit. Burası çıkış çünkü. Knidos'ta restoran da var arkadaşlar. Yeri güzel, denizin dibinde. Fiyatlar konusunda aynı şeyi söyleyebilir miyiz bakalım. Yani yediğiniz şeye bağlı olarak söylenebilir. Ucuz bir şey değil olduğunu söyleyemem ama maalesef. Mezeler 220 TL. Ara sıcaklar 500-600. Et yemekleri 800-900. Köfte 500 liraya. Knidos'a da veda zamanımız geldi. Son videoyu hatta telefonla çekebildim. Biraz dinlendim. Şimdi yola devam. Dönüş yolundayız. Kolay gelsin hocam.
Nereye? Yolculuk.
Datça. Datça'dan Bodrum kadar.
Oo, kaç saat?
İşte Bodrum feribot artık canım.
Ha, feribota gideceksin ha.
Tabii. Oradan da Çanakkale'ye kadar devam. Tabii. Yol uzun daha yani. O yüzden acele ediyorum.
Sen iyi kas yapmışsın zaten belli.
<laughs> Keşke öyle olsa. Bir de kilo versek tam olacaktı. Kolay gelsin. Geçerken selam vereyim dedim.
Hoş geldin, hoş geldin bizim oğlan.
Hoş bulduk. <laughs>
Dur şu arabayı göstereyim ben.
Hah, göster göster.
Taze portakal var badem.
İşini bölünüyor.
Portakal taze var badem. Ha yatak bıçakçı.
Denizli yatağı. Bıçakçı. Ha orada.
Oradan geçtim ben, bizim gelin de şeyle işte. O öteki yani o yatağından geçtik. Ne onun Yeşilyuva'dan. Bunlar şimdi ayakkabıcı.
Ha, onlar da ayakkabıcı. Yeşil yuvada aşağı tarafı onun, ayakkabıcı onlar da.
Olduğu gibi ayakkabıcı da bizim gelinin babası gibi de ayakkabı çok dikiyor.
Hı hı.
İşte İzmir'de tanıştılar.
Palamutbükü'ne yeniden hoş geldin.
Kargı koyuna veda ediyoruz. Bugün feribotla Bodrum'a geçeceğiz artık. Güle güle kargı. Eski Datça'ya doğru geliyorum. Aa, koca dükkan Baysal diye bir şey var lan. <laughs> Zenginmişiz. Eski Datça. Bakalım kaç. Allah isteyen varsa buyurun. Datça'nın eski taş sokaklarında mümkün mertebe birlikte gezmeye çalışalım istiyorum. Ama tabii bisikletimle beraberken bunu yapmak çok zor. Size şöyle yavaş yavaş bir ortamı göstermek istedim. Bisiklet çok dengesiz olmuş ya. Sürekli bir tarafa yöneliyor. Hadi bakalım. Şöyle yaparsak daha rahat olur. Sokaklar böyle arkadaşlar aslında yemyeşil, çok güzel. Bütün evler hala bahçeli, korunuyor yani. Belli. Diğer taraftan bakalım. Bu sokakların hiçbirinden hiçbir şey yapamazsınız. Acelem varsa hakikaten Datça'da işim yok. Öyle meydana bakalım. Burası arkadaşlar meydan gibi bir yer. Falan burada. Dilek Hanım konağının olduğu yere geldim arkadaşlar. Az önce buradaydım. Az önce indiğimiz sokak Can Yücel Sokağı olması lazım. Şu karşısı eskiden köy kahvesiymiş. Artık Orhan'ın yeri diye bir yer olmuş. Buraya gelirseniz uğranabilir. Yani standart bir kafeden hiçbir farkı yok. O yüzden girmiyorum arkadaşlar. Fiyatları sorarsanız işte fiyatlar burada. Kahve 80, badem kahvesi 80, Türk kahvesi 50, bitki çayı 30, çay 25. Ana yemekler en ucuz hamburger 300 TL'den başlıyor. Öyle düşün. Yani buralarda 500'ün altında karın doyurma şansınız zor. Gerçekten zor. Burası MasterChef'e katılan birinin yeriymiş. Alpay. Datça merkezde yeri var. İçeride çok az ürün var yani bence yani MasterChef restoranı gibi gerçekten yani. Yani belli ürünleri var spesifik. O ürünlerini satıyor. Makarna üzerine daha çok kurulu diyebilirim. Şurada bir dondurmacı var. Ben Tekin söylediğim için bu demek istiyorum ama burada ne sıra ya? Neyse bir dondurma. Hadi bakalım. Çeşit bol. Kardeş, şeftali alayım.
Evet.
Bir de damla sakızlı alayım.
Hemen abi.
Bitmeden gezin gezin. Bittikten sonra gezemiyorsunuz. Bitmeden gezin. Bol bol gezin. Hatta bir sene şey yapın, uzatın, bir daha gezin.
Atananlar bile aynı şeyi söylüyorlar. Benim staj hocam da aynı şeyi söylüyor.
Bir sene uzatın. Yani eğer imkanınız varsa.
Aklım olsa bir sene ders bırakırım.
İmkanınız varsa eğer tabii, yani bu aile imkanları vesaireler de değişir tabii.
Tabii. Evet.
Varsa bir sene uzatın. Eski Datça bu kadar arkadaşlar. Yeterli bence çekimleri. Abi şu an dükkana geldim. Bak. Benim dükkanım varmış. Boca dükkan hem de. Toplam fiyatına perakende satıyor. Hadi gelin bakalım. Hiçbir şey alacağımdan değil ha. Sırf merak ettim ne satıyormuşum diye. Su önemli ihtiyaç ya. Ya yok işte bu saka su 2 Saka aldım. Su çok ucuz ya. Adımı taşıyan marketten çıktım. Az önce su aldığım yerde mataramı unuttuğum için geri dönüyorum. Moraller bozuk. Afiyet olsun.
Otobüsten selamlar. Aydın'a gidiyorum. Neden otobüs? Çünkü feribot çok pahalıydı. Feribotla Bodrum'a geçeceğim. Hem daha fazla para ödeyeceğim. Hem de Bodrum'dan sonra Aydın'a kadar tekrar günlerce sürüş yapıp bir sürü daha para harcayacağım. Maddi imkanlar sebebiyle bunu ertelemek zorunda kaldım. Diğer bir sebebi de zamansal sıkıntı. Çünkü şu ana kadar hiç tatil yapamadım bu kadar seyahatin içinde. Tatil yapamadığım için de biraz daha tatil miktarını artırmak istedim. Aydın'dan çok hızlı bir şekilde İzmir'e geçebileceğim. Bodrum'dan aradaki Didim vesaire gibi daha önce çok gördüğüm yerleri görmeme tekrar gerek yok. Didim'e, Kuşadası'na gitmek yerine doğrudan Selçuk'a, Seferihisar'a doğru yola çıkacağım. Biraz daha deniz tatilini uzatmış olacağım. Gittiğim yerlerde bir tık daha fazla kalabileceğim ki ben de dinlenebileyim. Ben de rahat rahat hani bu gezmenin asıl amacı olan tatil miktarını da artırabileyim. Zaman ve maddi imkanlar doğrultusunda böyle bir harekete geçtim. Hafta içi çalışıyorum, bisiklet sürüyorum, çalışıyorum, bisiklet sürüyorum. Bunlar gerçekten zaman alan işler. Bunları dışında tatil hiç kalmadı. Ya ilk defa bugün denize girebildim. Bodrum'a gideceğim fiyattan daha uyguna Aydın'a gidiyorum şu an. Öyle söyleyeyim.